Şimdi bir, bir çayımızı demleyelim abi. Çay yok. İşlev sağ tık diyor. Sağ tıklayalım. Ee, bardak koy. Çay demle. Çay demle abi. ThykOne kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Ali, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Vortex Roleplay'deyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Vortex Roleplay'de e, kampa git kamp gibi bir şey yapacağız. E, umarım hoşunuza gider. Eğer hoşunuza giderse aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Discord adresime de gelmeyi unutmayın. E, bizle sohbet etmek için. Şimdi beyler e, konuştuk, e, anlaştık. Şimdi kampa gideceğiz arabamızla. E, tam olarak nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Ama gideceğiz bodozlama şimdi. Ee, buraları şimdi ne, nasıl bir yere çıkacağız açıkçası pek emin değilim. Nerede yapacağımızı da pek bilmiyorum çok fazla. Ee, gidiyoruz işte bak. <laughs> Güzel bir yer bul. Ee, aslında aklımda ufak tefek bir yerler var ama e, oraya gidince işte bakacağız. Arabamız da çok uygun bence. Şey için, kamp için. Şuralara girelim bakalım. Şu an bagajda çadır, semaver, tulum bulunmaktadır. Aynen. Ee, bagaja koyduk çünkü. Lan bura nere oğlum? Evet beyler, sanırsam güzel bir yer bulduk. Yavaş dur, acelemiz yok be Ali. Bence de. Bence de. Ee, buralar güzel ya. Ha, şuraya da çıktım mı abi? Yalnız araba canavar ya. Harbiden canavar araba. Burası güzel. Şöyle arabamızı durduralım. Bagajını açalım arabamızın. Door kontrol, e, trunk. Tamamdır. El frenimizi de çekelim. Şimdi ee, gittik Migros'tan bir adet çadırla bir adet semaver aldık. Ee, bunları buraya kuralım. Ee, cadir kur. Önümemiz ah, olmadı. Cadir kaldır. Tamamdır. Şimdi cadir kur. Ee, nasıl oldu? Güzel, idare eder. Semaveri içeri kuralım abi. Şimdi bir de semaver var. Semaver kur. Semaver içeride olur, dışarıda olmaz. Ee, şuraya da tulumumuzu atalım abi. Slash tulum. Tulum kur mu? Tulum koy mu? Neymiş komut? Uyku tulumuymuş lan. Şuraya şöyle slash uyku tulumu.
Evet, uyku tulumumuza koyduk arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bayağı güzel oldu çadırın içi. Şimdi bir, bir çayımızı demleyelim abi. Çay yok. İşlev sağ tık diyor. Sağ tıklayalım. Ee, bardak koy. Çay demle. Çay demle abi. Hızlıdır onun ne? Bu ne lan? Telefon çalıyor. Kim arıyor? Oğlum. <laughs> Evet, e, çay demleniyor diyor. Biz de o zamana kadar dışarıları böyle bir keşfedelim. Çok güzel değil mi abi? Şuna bakın. Siz de gelip böyle e, roller yapabilirsiniz. Bu arada Efsun Roleplay biliyorum biraz aksattım. E, gelir yine. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Daha fazla gelir yani büyük ihtimal. E, çay şimdi demlendi mi? Demleniyor diyor lan bu hala. Kim aramış? Adam içiyor vallahi sigara. <laughs> Aracım bozulmuş da çeker misin diyorlar oğlum. Şimdi slash me sağ yok. Ee, yok dur. Niye biz böyle bir emot verdik? Ne yapacaktık yine? Unuttum lan. Uzaklara daldım. Lan ne bakıyorsun? N- Nereye bak? Neye bakıyorsun diyeyim. Neye bakıyorsun? Evet beyler, şimdi gördüğünüz üzere çay var dedi. Çayımız da o zamana kadar oldu. Ee, çayları nasıl alıyor? Sol tıklama. Bakalım. Ee, işlev sağ tık. Çay koy. Abi çay var diyor. Ha, çay koyuyoruz tamam. Bardak var. Bardaklara çay koyuyoruz şu an. Çay koyduk abi. Aynen. Beyler çay çayla bir dakika lan, çaylarınızı vereyim. Ee, slash m sağ elini masaya atar ve bir bardak çay alır. Slash m sağ elindeki bardağı uzatır. Tamam, aldı. Ee, yeniden aynı şey yapalım. Slash m sağ atar, bardağı alır. Ee, çay bardağını uzatır. Tamamdır. Ee, şimdi çaylarını verelim. Sistemsel olarak bir de. Hop, bu senin çayın. Bu da senin çayın. Gün batmadan gitmemiz lazım. Gün batmadan gitmemiz lazım. Biz de çayımızı içelim şöyle. Hop. Gömçürdük çayımızı.
Aynen. Hadi toparlanalım. İlk semaveri, ilk semaveri kaldırayım ben. Kaldıralım semaverimizi. M, M'ye basıp sağ tıklıyoruz beyler kaldırmak için. Bu ne? Ha, bu, bunun tulumu nasıl kaldıracağız? Uyku tulumu. Kaldır. Hı, kaldırdık. Çadır kaldır. Evet. Tamamdır. Hadi gidelim. Aha, bagajı da kapattı. Bismillah. Hadi bakayım. Dur lan, bagajı kapatmayı unuttuk. Ha, tamamdır. Hadi bismillah. Kazası belası var. <laughs> Adam baya. Oğlum bak, burada sürücü olan Ali var ha. Ali babamız yanlayarak şu anda dağlardan çıkmaya çalışıyor. Tamamdır tamamdır. Evet beyler, şimdi bir tane arkadaşımızı evine bıraktık. Ee, şimdi diğer arkadaşımızı da evine bırakalım. Geldik. Burası da bunun eviymiş. Hadi görüşürüz. Aa, bunlar yakınmış lan. Hadi gör görüşürüz. Biz de evimize yavaştan gidelim beyler. Evet beyler, biz de şu anda evimize geldik. <clears throat> Bayağı yanlayarak falan geldik. Şuraya duralım. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle Efsun Roleplay videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.